Görsel Şölen İrem Bağları. Her mevsim ziyaretçilerine ayrı güzellikler sunan Melekli Köyü'ndeki İrem Bağları, doğal güzellikleri ve yaban hayatı ile Doğu Anadolu bölgesinin en yeşil ve en gözde yerlerinin başında geliyor. Ardahan'dan çıkan lavlar sonucu çölleşen bölgede onlarca farklı bitki türü ve ağaçlardan oluşan İrem Bağları, volkanik bir coğrafyanın ortasında adeta bir vahayı andırıyor. Yöre halkınca Nuh'un gemisinin Ardahan'da karaya oturması sonucu buradan karaya çıkan insanların tekrar çoğalmaya başlayıp İrem Bağları'nın yanı başında bulunan Kültepe'den dünyaya yayıldığına inanılmaktadır. Doğal güzellikleriyle gündemden düşmeyen, adeta bir yağmur ormanlarını andıran İrem Bağları'ndan baktığınızda Ardahan'ın dümdüz bir ovadan gökyüzüne yükseldiğini göreceksiniz. Ardahan'ın en görkemli resimlerini buradan yakalamanız mümkün.